Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi beşinci sorunun çözümü. Ayetel Kürsi'nin anlamına uygun davranmak isteyen bir kimse için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O daima diridir, haydır. Bütün varlığın idaresini yürüten kayyumdur. Onu, onu ne uyuklama tutar ne de uyku. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. İzni olmadan huzurunda şefaat edecek olan kimdir? O kullarının önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bilir. Onlar ise onun dilediği kadarından başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun sonsuz kudreti gökleri ve yeri kaplar. Onları görüp gözetmek ona ağır gelmez. Gerçekten yüce ve büyük olan yalnızca O'dur. Burada Ayetel Kürsi'nin manası verilmiş ve ona uygun davranmak isteyen bir kimse için aşağıdakilerden hangisi söylenemez, bunu bulmamız istenmiş. Şıklara bakalım şimdi. A şıkkında Allah'ın her şeyi bildiğine, her şeye gücünün yettiğine inanmaktadır bu kimse için. Bakalım meale baktığımız zaman o kullarının önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bilir ifadesi. Bir de onun sonsuz kudreti gökleri ve yeri kaplar ifadesi geçiyor. Öyleyse bu kimse Allah'ın yeryüzünde olmuş olacak her şeyi bildiğine ve her şeye gücünün yettiğine inanır. Yani bu ifade bu kimse için Ayetel Kürsi'nin manası ışığında baktığımız zaman çıkarılabilecek bir şeydir. Öyleyse A şıkkı doğrudur. Söyleyebiliriz. B şıkkına bakalım. Allah'tan başka bir mutlak gücün varlığını kabul etmemektedir. Yine bu kimse için bakıyoruz. Ve yine Ayetel Kürsi'nin manasına baktığımız zaman ilk ifade Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Öyleyse bu kimse Allah'tan başka hiçbir ilahın olmadığına, hiçbir mutlak gücün, gücün, otoritenin olmayacağına kalben inanması gerekir. Bunu kabul etmesi gerekir. Öyleyse bu ifade de yani B şıkkı da bu kimse için söylenebilir. C şıkkına bakalım. Sınırsız bir ilme sahip olduğunu bilmektedir. Yine bu kimse için bakıyoruz. Yine meale baktığımız zaman <clears throat> onlar ise onun dilediği kadarından başka ilminden hiçbir şey kavrayamaz ifadesi geçiyor. Yani insan sınırsız bir ilme sahip değildir. Allah'ın takdir ettiği ölçüde ilme sahiptir. Öyleyse Ayetel Kürsi'nin anlamına uygun davranmak isteyen bu kimse kendisinin sınırsız bir ilme sahip olmadığını bilmesi gerekir. Öyleyse C şıkkı söylenemez bir ifade oluyor. Ancak biz yine D şıkkına da bakalım. <clears throat> Dünyada yaptıklarının Allah'tan izinsiz bağışlanamayacağını bilmektedir. Yine bu kimse için bakıyoruz. Burada ayetin mealine baktığımız zaman şöyle bir ifade geçiyor. İzni olmadan huzurunda şefaat edecek olan kimdir? Bu ifade Allah Teala'nın tek ve otoriter bir e, bağışlama yetkisi bulunan olduğunu bizlere gösteriyor. Yani bu kimse Allah'tan başka hiçbir şeyin veya hiçbir kimsenin, daha doğru bir ifadeyle izinsiz, ondan izinsiz bağışlayamay- bağışlanamayacağını bilmesi gerekir. Buna iman etmesi gerekir. Öyleyse bu kimse için doğru bir ifade olur. Yani bunu söyleyebiliriz. Bizden söylenemez olan şık bulmamız istendiği için cevabımız C şıkkıdır.